Ne bu?
Hey, zaman dolmadan bu zorlu bilmeceleri
beş dakikadan kısa bir sürede daha zeki olmanızı sağlayabilecek dokuz bilmece izle. Ya artık daha da bunun da üst zekası nedir yani? <laughs> Rabbim zaten her yönden gerek beni gerek izleyicimi resmen böyle yüksek I Q beyin kıvrımlarıyla beraber donatmış. Daha ne üstü dediğinizi duyar gibiyim. Ama bir bakalım. Bu, bu arada bir şey söyleyeceğim. Eğer Instagram'a girmediyseniz çarşamba günü YouTube'a bir şey gelecek. Onu beğenip beğenmemeniz benim için çok önemli. Bu hafta dost kazığı ile ilgili formları topluyoruz. Aynı zamanda dost kazığını başlattıktan sonra e, daha aşk meşk içeren, daha içerisinde böyle işte seni öpeyim mi şeklinde konuşmaların geçebileceği bir format daha buldum. Ona başlayacağız. Bir şey söyleyebilir miyim? Haziran, Temmuz ayları, gevşer gönül yayları. İzle. İzle. Bayağı güzel olacak. Gel, baya, bence güzel olacak en azından. Bilmiyorum tabii ki de size de çok bağlı ama bence güzel olacak. Bakalım. Full siz varsınız canım. Bütün formatlarca full sizi almayı planlıyorum. Twitch, Twitch gibi değil gibi. Gibi gibi. Gibi gibi. Şu zeka testini yapalım.
çözmek için Sherlock becerilerinizi kullanın bakalım.
Tabii ki.
Domuzun altına hangi sayı gelmelidir?
Süreli mi? <laughs> Aa, bir saniye hocam. Süreli mi? Beş.
Rakamlar her hayvanın çıkardığı sesi anlatan kelimelerdeki harflerdi. İnek, mö, üç, kedi miyav, dört, kuş cik cik,
Ben bunu on saniyede nereden? Niye ya mı? <laughs> İki de olur. İki de olur.
fare cik ve domuz oink yani dört olacaktır. Denklemin doğru olması için bir satır ekleyin.
<laughs>
Eşittir işaretini çıkaramazsınız.
Ya Çetin ne dakika ne dedi? Ne dedi duymadım. Ama duymadım. Aa, beş. Ne oldu?
Çizgiyi artı işaretlerinden birini dört rakamına çevirmek için kullanın. Yani son olarak beş yüz kırk beş artı beş artı beş eşittir beş yüz elli beş ya da beş artı beş yüz kırk beş artı beş eşittir beş yüz elli beş ya da beş artı beş artı beş yüz kırk beş
Okey hocam. <laughs> Ya birisi chatte şey yapıyor, öldüm şu an. Ya ne alaka, ne alaka? <laughs>
Neyse anladınız. Tüm bu M'lerin içindeki N'yi bulabilir misiniz?
Allah'ım! Panik atak! Yok ki! Ne yok? Yok ne?
İşte burada.
Bok!
Pekala, şimdi küçük bir meydan okuma zamanı.
Nedir?
Tüm bu G'ler arasında Q'yu bulun.
<laughs> Tüm bu gayler arasında Q'yu mu bulun dedi bize, ne dedi? Aşklarım, öpüyorum bu arada sizi. Buldum, buldum. Burada Q var. Nasıl zaman kazandım? <laughs>
Oh, bu zordu.
Neresi zor, çok basitti.
Eğer su eşittir dört süt, eşittir altı kedi, eşittir sekiz zebra, eşittir on sa, telefon neye eşittir?
Tek bakışı görün. Ne diyorsun abi? Ya ne dedin anlamadım ki. on iki.
Gittikçe zorlaşıyor.
on iki.
Kelimelerdeki her harf ikiye eşittir ve hepsini toplayıp karşılarındaki sayıyı elde edersiniz. Telefon on dörde eşittir.
Allah.
Burada kaç kare vardır?
Acı ama şimdi. bir, iki, üç, dört, beş.
Eğer on bir karenin hepsini bulduysanız ortalamanın çok üzerindesiniz demektir.
On diye dikdörtgenler de var burada.
Hızlı bir harf bilmecesi araştırmasından sonra zorlu bir meydan okumayla karşınızdayım.
Ne bu?
B'lerin arasındaki H harfini bulun.
Buldum, buldum. A da burada. Şak. Zeka, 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 zeka.
Bu düşündüğümden daha da zordu.
Neresi zordu? Çok basitti.
Şimdi bu meyveli denklemi çözmeye çalışın.
On, on, on.
Düşünmek için daha fazla zamana ihtiyacınız varsa videoyu durdurabilirsiniz.
Dört, dört. <laughs> Elma on. Elma on. Muz dört. Hocam ya gene zeka, gene zeka. Ee, kiraz iki. iki, on iki. Neresi on dört abi ya? Hayır. B üçe elma on. Bu yanlış hocam. Bu cevap yanlış. Bu cevap yanlış. Dur. Tamam. Görsel zekam. Görsel bir tane kiraz koymuş. O yüzden burası bir. Burası da üç. Tamam hocam, okey.
Zeka, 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 zeka.
Her resmin hangi sayıyı temsil ettiğini bulduysanız elmanın ona eşit olduğunu anlamışsınızdır.
Buldum. Of course.
üç elma eşittir otuz. Sonraki satırda her salkımda dört muz var. Yani on artı dört artı dört eşittir on sekiz.
Evet hocam.
Üçüncü satırda dört muz eksi iki kiraz eşittir iki.
Evet hocam.
Son olarak dördüncü satırda ise bir kiraz artı on artı üç muz eşittir on dört. Hey, meyve salatasına hazırım.
Aa!
Eğer sonuncuyu çözebildiyseniz bunun da üstesinden gelirsiniz. Bu denklemin doğru olmasını sağlamak için kibritlerden birini oynatın.
İki. Dur. Ha, dur. Azıcık düşünme ihtimal var mı? Ben böyle çok hızlı yapamıyorum bu tarz soruları bu arada. Benim oturup gerçekten şey yapmam gerekiyor. Ama şu an doğru ki zaten. Ama şu an zaten doğru. <laughs> Doğru değil mi abi? Niye oynatayım ki? Niye oynatayım? Doğru zaten. Öf. <laughs> dokuz yüz altmış üç.
Burada iki seçeneğimiz var. dokuzdaki kibritlerden birini çıkarın ve eksi işaretini artıya çevirmek için kullanın. Bu şekilde üç artı üç eşittir altı oluyor.
Ne gerek var?
Ya da altıdaki kibriti alıp beş yapın.
dokuz eksi üçtü zaten.
dokuzu ekleyip onu sekiz yapın ve sekiz eksi üç eşittir beş elde edin. Hey, şimdiden beynimin büyüdüğünü hissediyorum.
Evet, <laughs> evet.
<laughs>
Yani tabii beyni büyük olmayan insanlar şu an beyin büyümesi hissedebilir. Benim beynim zaten <laughs> çok büyük olduğu için öyle bir şey e, hissetmeme gerek yok.